Ne?
Efendim?
Ev yapalım mı? Ama ayrı yapalım.
Hayır ya.
Ne ayrı yapalım ya bu sefer.
Ben ayrı istiyorum.
Sen kendi evini yap bu sefer ya.
Neyse tamam.
Her gün de sen ben ev yapıyorum he. Aynı odunla yapmayacağız.
Bana ne? Ben evimi senden farklı yapacağım ki.
Ve evimi uzun yapacağım.
Ben evimi dev gibi yapacağım.
Ben evimi uzun yapacağım.
Allah.
O neydi? Duru mu ağlıyor?
Yok.
Tamam. Ya kır, sinir krizi olacağım ben bundan ha. Şöyle. Reklam mı oldu?
Evet.
Ya kız şunun sesini.
Bana ne? İstersen kısarım, istersen kısmam.
Bak şimdi reklamlarda kız, tamam mı?
Sana mı soracağım mal?
Yoksa full ses aç.
Ya tamam ya.
Tamam.
Tamam ya. Benim evim dev olacak.
Ben ya ikimiz ikimiz de aynı oluyor galiba. Ben valla uzun yapıyorum çünkü.
Ben de dev yapıyorum çünkü.
Ben uzun yapıyorum.
Ben dev.
Ben bayağı uzun yaptım eve. Bu arada benim evim iki katlı olacak. Daha uzatacağım yani yukarı.
Yani benimki tek katlı olacak.
Benim iki katlı olacak. Üç katlı olacak galiba. Bilmiyorum. Çatı katı üçüncüsü.
Ben iki katlı yapacağım. Yapacağım.
Ben çatı katına ev yapacağım.
Ben nasıl yapacağım çok bilmiyorum. Lan tavuk. Yürü git.
Sen pırlantasın. Tüm pırlantalar gibi senin ışığın sana özel. Her şey seninle güzel. Koçak.
Ya, bu ne biçim reklam?
Heh.
Aa.
Bok gibi reklam.
Ya.
Hayır tamam. Ya tavuk yürü git artık. Heh. Hele şükür. Ya. Ne?
Yine boş versen.
Ne tavuk.
Evi yapalım. Evi, evi yapalım. Karanlıkta kalalım, boş ver.
Ben yeri taştan yapacağım. Sen?
Ben vallahi tahtadan yapıyorum.
Ben yeri, ben yeri taştan yapacağım.
Ha.
Kırık taş yapacağım ben yeri.
Biraz uzun oldu sanki ev.
Hı hı.
Tepeye doğru da uzun oldu. Vallahi evin kendisi de uzun.
Ya ben bir katlı yapacağım ya.
Bir de ben, ben iki kat.
Böyle ev çok kötü gözükür ya. Şöyle yapacağım. Şimdi evin güzel oluyor. Senin evin diyorum.
Ben de seninkine bir bakacağım.
Durumu diyor ona.
Duru anne diyor.
İşte onu soruyorum.
Evet Duru diyor. Ben de senin evine bakayım.
Ama unutma hala videodayız.
Biliyorum biliyorum. Aa senin de çok iyi oluyor. Kötü değil yani.
Ya ben bu Duru'ya gıcık oldum he.
Sanki ben çok seviyorum.
Neyi?
Duru'yu.
Birisi ağladığında niye seversin ki? Değil mi?
Ben Duru'yu normalde de sevmiyorum ki. Çıldırtıyor her zaman beni. Kardeşin olsa
Ka- bak şimdi.
sen de
Duru hariç başka kardeşler olsa vallahi yemin ediyorum mutlu olacağım. Benim, benim evim gü- benim evim güzel gidiyor.
bütün kardeşler böyle yaramaz.
Hayır, be- benim adı hiç yaramaz değil. Ama az da olsa yaramaz. Abimi cimdikliyor, ben cimdikliyorum. İki yaşındasın oğlum, niye cimdikliyorsun?
<laughs>
Sen pırlantasın.
Ya reklamı ne ya?
Tüm pırlantalar gibi senin ışığın sana özel. Her şey seninle güzel.
Gıcık mı?
Ben evimi orman tarafı da yapacağım.
Senin evin harika gidiyor.
Ben evimi süper bir şey yapacağım. Havuzlu, orman taraflı süper bir ev olacak benimki.
Ve benimki de çatısı da güzel gözüküyor değil mi?
Bakayım. Evet, çok iyi gözüküyor.
Daha içini yapacağım. Oh! Kapı tarafı bu ara sana doğru bakmayacak.
Ne yapayım?
Ya da birbirimize doğru baksan kafa tarafı. Kafa tarafı mı? Abartmaya başladım. Ya burada bitiş yaptım sanki. Güney.
Hadi.
Efendim dedim ya.
Ha doğru. Şey. Senin evin nasıl gidiyor? Benim güzel gidiyor. Senin?
Benimki de çok iyi gidiyor. Sen istersen gel benimkine bir bak.
Ben seninkini görüyorum zaten şuradan bak.
Şimdi taşı değiştirdim bu arada ben. Bak.
Ben kapı tarafını değiştireceğim. Ama ben içini koyu meşeyle yapacağım. Arka tarafında şöyle bir şey yapacağım.
Bakın.
Bak.
Tamam, çok iyi. Çok güzel gidiyor mesela. Benim evimin bahçesi de olacak. Için.
Benimkinde bak.
Çünkü ben hayvan yetiştireceğim.
Daha güzel yaptım bak buraya.
Ben kutup ayısı yetiştireceğim bu arada.
Ben panda yetiştireceğim.
Aa bak, panda da çok güzel fikir. Panda da çok iyi fikir. Ben de panda yetiştireceğim.
Tamam. Ama ben şimdi biraz kötü yaptım şurayı. Duru.
Benim evim çok iyi gidiyor.
Susar mısın?
Video çekiyoruz.
Evet. Şöyle bir de şöyle galiba. Aynen. Bak şimdi daha iyi oldu burası.
Şöyle bir şey.
Uzun gidecek abi bu.
Sanki benimki çok kısa sürecek.
İkimizin de uzun gidecekti. Vallahi ben fazla kapı koyacağım. Vallahi bir daha uğraşamam ben. Bir daha duvara çarpıyorum ben çünkü.
Ne? Duvara nasıl çarpıyorum lan mal. Evet. Yok, bu hiç simetrik olmadı.
Güzel.
Ama yok, toprak olmaz.
Gıcık oldum burnuma.
Tamam.
Aynen düğme sesi geldi bu ara. Duru.
Bir baksana.
Güzel gidiyor.
Benimki de çok iyi.
Bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak düğmeyi bastığımda bak bak.
Hı.
Aynı anda iki kapı açılıyor.
Aa,
Gördün değil mi?
çok iyiymiş.
O yüzden bir daha rahatsızlık yaşamayacağım.
Ben de kapıları aynı yapacağım. Çikolataya benziyor çünkü. Canını çektirmek istemem ama neyse.
Evet önce boş ver.
Benim canım çektirme çek, çektirme önemli değil de seyircilerin canını çektirme.
Evet evet. Senin canını çektirmen hiç önemli değil. Ya oğlum ya. Bak ben yanlışlıkla videoyu kapattım.
Tekrar aç. Part bir yaz ona. Part bir yazsana ona.
Ben direkt videoyu aç.
Benim camları biraz değişik yapacağım bak.
Tamam.
Böyle.
Aa oğlum ya.
Börek dedim az önce, böyle diyeceğim.
<laughs> Sen seyircinin canını çektirmeye çalışıyorum bence.
Uyusak mı?
Ben yatak koyayım mı valla?
Uyudun mu sen?
Bak.
Uyu uyu.
Şurada. Benim tek elim düştü bu arada.
Uyusana.
Ya tamam şuradan bir yatak alacağım.
Ay. Güney. Bu ne?
Su dolu bana.
Ha, su dolu olan.
Ha? Dikkat et patlatma.
Bu çok güzel oluyor biliyorsun.
Evet, çok güzel gidiyor.
Rahatlanma.
Bu arada uyandım.
Ha?
Uyandım ben.
Ha, Güney hadi bu, bu, bu part bir olarak yükleyelim.